Merhaba, ben Küçük Akşemseddin. İleride Fatih'in hocası olacağım. Haydi zaman yolculuğuna başlayalım. Yuhuu! Fatih'in Adaleti. Fatih Sultan Mehmet Han, ülkesinde ilme ve adalete son derece önem veren bir padişahtı. İstanbul'un fethinden sonra mahkumları serbest bırakan Fatih'in huzuruna zindandan çıkmak istemeyen iki papaz getirilir. Bunlar Konstantiniye'de adil ve hakperest olmaktan bahsettikleri için zindana atılmıştı. Böyle adaletsiz bir dünyanın içerisi dışından daha rahat diye hapisten çıkmamaya yemin eden keşişlermiş. Fatih, dünyaya kahreden bu iki papazı huzuruna çağırtıp şöyle hitap eder.
O halde sizlere şöyle bir teklifim var. Sizler İslam adaletinin tatbik edildiği memleketlerimizi geziniz. Müslüman hakimlerin ve Müslüman halkın davalarını dinleyiniz. Biz de sizdeki gibi adaletsizlik ve zulüm görürseniz hemen gelip bana bildiriniz. Ve siz de evvelki kararınız gereğince uzlete çekilerek hayata küsmekle haklı olduğunuzu ispat ediniz.
Kendileri için gayet cazip gelen bu teklifi hemen kabul eden iki papaz padişahtan aldıkları hususi bir tezkere ile Osmanlı idaresinde olan her kasabayı gezmeye başladılar. Bu arada eski başşehir Bursa'ya da uğrayarak şöyle bir davaya şahit oldular. Bir Müslüman bir Yahudiden bir at satın alır. Ancak hiçbir kusuru yok diye satın alınan atın hasta olduğu ortaya çıkar. Atı satın alan kişi hemen ertesi sabah erkenden Bursa kadısına gider. Fakat kadı efendi dairesinde yoktur. Bir müddet bekleyen davacı, kadı efendinin geleceğinden ümidini kestiği için bırakıp gider. O akşam at ahırda ölür. Bu durum kadıya iletilince kadı şöyle bir karar verir.
Siz geldiğinizde makamımda bulunsaydım, sağlam diye satılan atı sahibine iade ettirir, paranızı aldırırdım. Madem ki atın elinizde ölmesine benim makamımda bulunmayışım sebep oldu, o halde ziyana girmenize ben sebep oldum. İade edemediğiniz ata verdiğiniz parayı ben tazmin ediyor, ziyanınızı ben ödüyorum.
İki papaz Osmanlı kadılarının bu derece adil kararı karşısında birbirlerine bakarak parmaklarını ısıra ısıra mahkemeden çıkarlar ve geze dolaşa İznik'e gelirler.
Burada da şöyle bir davaya şahit olurlar. Bir Müslüman diğer bir Müslümandan tarla satın alır. Ekim zamanı gelince tarlayı sürmeye başlar. Bir ara sabanın ucuna bir şey takılır. Toprağı kazınca bir küp altın çıkar. Hemen bu küpü alır, tarlayı satın aldığı Müslümana gider.
Kardeşim, tarlayı sürerken bu küp altın çıktı. Ben senden tarlanın üstünü satın aldım, altını değil. Eğer içinde bu altınların mevcut olduğunu bilseydin, tarlayı bana satmazdın. Al şu altınlarını.
Tarlanın ilk sahibi.
Hayır, ben sana tarlanın içini, dışını, altını, üstünü, hepsini birden sattım. Senin nasibine çıkan bu altınlara ben nasıl sahip çıkarım? Haramdır, alamam.
Mesele bu şekilde uzayıp gidince hakime intikal eder. İznik kadısı bu iki Müslümanın birbirlerinin hakkını koruyucu halini görünce evlenme çağına çocukları olup olmadığını sorar. Birinin oğlu, diğerinin de kızı olduğunu öğrenince onları evlendirir ve altınları onlara verir. Papazlar buradan ayrılıp başka yere gitme ihtiyacı duymadan doğruca Fatih'in huzuruna gelirler ve gördüklerini anlatarak bütün bunları görünce Osmanlı adaletinden emin olduk ve hayatımızın bundan sonraki kısmını dini, dininizden olmayan Hristiyan papazlarının dahi zulme uğramayacağı adaletinize teslim olarak ülkenizde geçirmek istiyoruz derler.